Geçtiğimiz aylarda Burhan Tunçer'le evlenen ve şimdilerde bebeğini kucağına almak için gün sayan ünlü oyuncu eda Ece köpeği Pluto'yu kaybetti. Ünlü oyuncunun vedası sevenlerini duygulandırdı. Ünlü oyuncu eda edecek Pomeryan cinsi köpeği Pluto vefat etti. Ünlü oyuncu sosyal medya hesabından annen seni çok özleyecek, ailecek çok üzgünüz, bütün aile çok üzgün, daha fazla yazamayacağım resimlerine zor bakıyorum diyerek duygularını paylaştı ünlü oyuncunun paylaşımı, duygusal paylaşımı beğeni yağmuruna tutuldu. Ünlü oyuncu edayici acı haberle sarsıldı. Anne olmaya hazırlanan ünlü oyuncu köpeği Plüton'un vefatıyla sarsıldı. Eda Ece duygularını şu sözlerle ifade etti. Hoşça kal Plüton. En sadık arkadaşım. Kendi küçük yüreğim, büyük yoldaşım, peşimi hiç bırakmayan ilk çocuğum. Böyle çok anımız var ki seninle beraber büyümüştük. Annen seni çok özleyecek. Bütün aile çok üzgünüz. Daha fazla yazamayacağım. Resimlerine de zor bakıyorum. Bu güzel 10 yıl için binlerce kez teşekkür ederim sana Pluto açıklamasını yaptı. Ünlü oyuncu Instagram profilini de değiştirdi ve köpeğini fotoğrafını kullandı. Eşi Burhan Tunçer başlı olmak üzere Aslenler Pınar Altuğ Ezgi Mola da ünlü oyuncunun acısını paylaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.